Selam astroloji severler, nasılsınız? İlk dersimize bugün başlıyoruz. Astrolojiye giriş yapıyoruz. Şimdi astroloji nedir? Biraz bundan bahsedelim. Arkadaşlar, astrolojiyi çok farklı şekilde tanımlayabiliriz. Fakat en temel, en özet haliyle nedir? Gök cisimlerinin hareketleri ve açılarının insan hayatı ve kaderine olan etkisi diyebiliriz. Astroloji bilim olarak kabul edilmiyor. Fakat biz tıpkı psikologlar gibi, biliyorsunuz psikoloji de bir bilim olarak kabul edilmiyor. Biz bilimle ilerliyoruz. Yani bilimi kullanarak, matematiği ve geometriyi kullanarak astrolojiyi oluşturuyor, doğum haritalarına bakabiliyoruz. İbnül Arabi'nin çok sevdiğim bir sözü var arkadaşlar. Unutursam diye buraya yazdım. Uyanmayanlara gezegenler tesir eder, uyananlar ise gezegenlere tesir ederler. Peki astroloji nedir? Okey. Astroloji ne değildir? Kesinlikle ama kesinlikle bir fal değildir. Hislerle çalışmaz. Evet, genellikle astrologların, numerologların ya da tarologların sezgileri daha yüksektir. Çünkü bu çalışmalar sayesinde biliyorsunuz biz enerjiyi tepe çakramızdan alıyoruz. Bu tepe çakranın üçüncü gözün çok çalışmasıyla birlikte artık sezgiler biraz daha kuvvetleniyor. Ama bu şu demek değildir. Yani haritaya baktığımda haritadaki kurallar neyse, yıldızlar neyse, kombinasyon neyi veriyorsa odur. Bazen harita sizi bir tarafa yönlendirir. İşte orada hisler devreye giriyor arkadaşlar. Ama yani 3. evdeki 24-25 derecedeki Mars Boğa'nın hani Algol olduğunu değiştirmez. Yani ben aslında o daha olumlu hissediyorum. Burada algol var ama hani bence diyemeyiz. Yani çok bence <laughs> buralarda yer yoktur. %70 ya da %80 olarak doğruluk elde edebiliyoruz. Bunun yine sebebi arkadaşlar insan var devrede. İnsanların attığı adımlar, aldığı kararlar, yani çok güzel bir haritaya sahip olup hiçbir şey bu hayatta başaramamış insanlar görebileceğiniz gibi çok zor, sert, katı haritalara sahip olup ama bu hayatta çok fazla şey başarmış insanlar da görebiliriz. Bunun sebebi de işte arkadaşlar insan olması. %70, %80 haritayı çalıştırabilirsek biz o astrolog için doğru, olumlu, doğru yorum yapmış ya da olumlu bir şekilde öğrenmiş diyebiliriz. Yani olumludan kastım arkadaşlar, Doğru bilgiyi, pozitif bilgiyi almasından bahsediyorum. Çünkü buradan evet bazen ilk başlarda öngörüleriniz çok daha yanlış çıkabilir. Bazen işte olumlu yaptığınız, pozitif yorum yaptığınız bir yorum aslında pozitif olmayabilir. Çok normal. Bunlar başlarda çok normal. Yani herkes hata yaparak doğruya ulaştı. Tekrar ediyorum. Biz insanla uğraştığımız için, çünkü ruh, yani biliyorsunuz psikolojinin de bilim sayılmamasının sebebi ruh. Çünkü biz göremiyoruz diyor. Astroloji de aynı bir şekilde. Yani kişinin ruhuyla uğraştığımız için doğal olarak hani burada her zaman ilk atışta doğru tutturamayabiliriz. Ama zaman içerisinde bilimle, öğrenerek, üstüne koyarak tabii ki de doğru yolu bulacağız arkadaşlar. Olumlu, yani olumsuz diyorum sürekli. Nereden geldiyse aklıma. <laughs> Olumlu, olumsuz. Şimdi yanlış yorum yapmanız da sizi tabii ki de kötü bir astrolog yapmıyor. Zaman isteyen şeyler bunlar. Şimdi doğum haritası arkadaşlar bizim parmak izimiz gibidir. Nasıl ikizlerin bile parmak izleri birbirinden farklı, doğum haritaları da böyledir. İkizseniz bile doğum haritanız farklıdır. Orada farklı teknikler devreye girer ikiz haritalarında. Bunu söyleyeyim öncelikle. Bir bakım yapacaksanız ikiziniz var mı diye sormanız gerekir. Bu çok önemli. İkizi varsa teknik bambaşka. Çift yumurta ikizi başka teknik. Tek yumurta ikizi başka teknik. Her birisi bunların farklı alanlar. Evet, doğum haritamızla karşılaşıyoruz. Belki karşınızda ilk kez bir doğum haritası görenlerimiz vardır. Doğum haritası arkadaşlar, biz doğduğumuz anda, yani anne karnından çıktığımız andaki saniyeye kadar alınmış o anın gökyüzünün fotoğrafının çekilmiş halidir. Tabii ki de gökyüzü bu şekilde pizza dilimi gibi değil. Ama en başta bahsettiğim gibi matematiksel yazılımlarla yapılmış, oluşturulmuş programlar kullanıyoruz. Bu programlara bu bilgileri girdiğimizde elde ediyoruz. Kaldı ki ilk insanlar bunları müthiş hesaplamalarla, el yordamıyla böyle kullanarak oluşturdular. Böyle bir ilimden bahsediyoruz. Şimdi karşımızda gördüğümüz bir doğum haritası. Şu anda içleri boş, içleri boş, kafanız karışmasın diye içlerini doldurmadım. Şimdi burada her doğum haritası bu şekilde koç sembolüyle başlamaz. Önce bunu söyleyeyim. Biraz haritayı inceleyelim. İlk alıyoruz. Sıfırdan başlıyoruz.
Peki her seferinde bu dilimler bu şekilde mi olur? Mesela bazısı küçük olmuş, bazısı kocaman olmuş. Hayır, bunlar da yine değişkenlik gösterebilir. Gelecek sorulara ithafen. Bunun dışında her evi farklı bir burç mu açar? Bakın buradaki sembolleri bilmiyoruz ama sembolleri öğreneceğiz. Koçun sembolü, boğa, ikizler, yengeç diye devam ediyor zodyak. 12 parçaya bölündüğü için balığa kadar arkadaşlar devam edecek. Ama burada ben ne yaptım? Kıstırılmış olan burçları kapattım. Kafanız karışmasın diye. Şu anda onları göremiyoruz. Normalde şurada da burada bir balık sembolü <laughs> olması gerekiyor. Ama dediğim gibi o sonraki iş. Burada her evi, bunlar evler. Mesela şurası birinci evimiz. Her evi farklı burç açabilir. Bazı evleri aynı burçlarda açabilir. Mesela burada olduğu gibi bakın. Burada bir oğlak sembolü görüyorum. Hemen yanında da yine oğlak sembolü mevcuttur. Tamam mıyız arkadaşlar? Doğum haritası dediğimiz şey aslında şu anda ekranda gördüğünüz bir çemberdir. 12 tane ev vardır. Her bir ev 30 dereceyi alır. Bunlardan bahsedeceğiz. Şurada A, S, I, C diye gördüğünüz noktalar bizim için önemli noktalardır. Bu ders sadece doğum haritası ile ilgili olduğu için bu bilgileri vermek istedim. Sonraki derslerde daha ayrıntılı, detaylı anlatacağım. Doğum haritası linkine tıklayıp içinden Venüs çıksın istemiyorum. Bu yüzden disiplinli bir şekilde parçalara bölerek tıpkı doğum haritamız gibi konuları parçalara bölerek ilerleyeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.